Aynı kardeşimiz tekrar soruyor. Bir kız çalışmak istemiyorsa fakat ailesi buna mecbur bırakıyorsa ne yapması gerekir? Kadından çalışması doğru mudur? Kusura bakmayın, gerçekten herkesin de sormak istemiyorum ama. Gerçekten sorulması lazım gelen bir sual. Bizim küçüklüğümüzde, yani altmış sene evvel, yetmiş sene evvel diyorlardı, kızı kendi haline bırakırsan çocuğu kendi ya davulcuya ya zurnacıya derlerdi. Şimdi iş tam tersine döndü. Ana babayı kendi haline bıraktın mı ya davulcuya ya zurnacıya. Şimdi ana baba öyle oldu. Eve para gelsin de ne gelirse gelsin. Namus telakkisi, haysiyet telakkisi, şeref telakkisi çok değişti insanlarda. Yani cebinde paran varsa namusun da var, şerefin de var, haysiyetin de var, dinin de var, imanın da var, her şeyin var. Cebinde paran yoksa ne dinin var, ne imanın var, ne haysiyetin var, ne şerefin var, ne namusun var. Bugünün insanın anlayışı bu. Halbuki namus parayla olmaz. Haysiyet parayla olmaz. Şeref parayla olmaz. Bunlar ayrı değerlerdir. Bunların varlıkla, yoklukla alakası yoktur. Maalesef birçokları böyle kız evladını ve çalışmaya, üniversitelere gitmeye, okullarda okumaya mecbur ediyorlar. Bu çok büyük vebal. Çok büyük vebal. Ben mesnedini bilmiyorum ama derlerdi ki cennetin kokusu beş yüz senelik mesafeden alınır. Deyyüs o kokuyu da alamayacaktır. Yani ailesini kıskanmayan, kızını, ailesini kıskanmayan, ona deyyüs diyorlar. Kıskançlığı olmayan adam. O cennetin beş yüz sene mesafeden alınan kokusunu bile hissedemeyecektir. Çok ağır bir vebal. Yani bu kıskanmamak, kıskançlık. Herhalde bu şeyden, gıdalardan mı oluyor? Biraz gıdalardan oluyor yani. Bu domuz momuz karıştırıyorlar işin içine. İnsanlar bir çeşit oldu yani. Ben bilhassa bu Facebook bilmem ne çıktı ortaya. Adamın, adam kendi kendine ailesinin resmini koyuyor oraya ya. Yani insan utanıyor. Ben utanıyorum yani. Adam ailesinin resmini koyuyor. Çıkmış gezmeye gitmiş, hanımıyla gezmedeki resmini koyuyor yani. Yani bir bakın hele hanımım nasıl, beğeniyor musunuz? İnsan hanımın resmini kormuyor ya. Kızının, ailesinin resmini kormuyor insan ya.
Nasıl anlayıştır anlayamıyorum. Yani Allah kimsenin başına vermiyor. Deyyüslük bir hastalıktır. Allah bizi ümmet-i Muhammed'i muhafaza eder. Ya. Deyyüslük çok kötü bir şeydir. Kızını çalışmaya mecbur etmek deyyüslüktür. Deyyüslüktür. Cennetin kokusu beş yüz seneden alınır. O adam alnı yerde çürüse, secdede çürüse cennetin kokusunu beş yüz senelik mesafeden alamaz.